Selamlar. Bugün takipçilerimden gelen bir soruyu cevaplayacağım. Biri demiş ki, hocam ben <clears throat> büyük abdesti yaparken penisten meni gibi bir şey geliyor. İşte bunu duyduğunuzda bu bende de oluyordu lan dediğinizi duyar gibiyim. Bunun sadece ve sadece tek bir sebebi var. Sizin sperm deponuzu düzenli olarak boşaltmamanız. Yani düzenli bir partneriniz yoksa haftada 3 kez bizim spermi dışarı ihtar etmemiz gerekiyor. Buradan anlayacağımız cevap şu. Eğer evliyseniz haftada 3 kez, evli değilseniz de haftada 3 kez mastürbasyonla bizim sperm depolarını boşaltmamız lazım. Yoksa karın basıncının arttığı her durumda, bugün yaparken, yarın merdiven çıkarken, öbür gün ağır bir yük kaldırırken penisin ucundan meni gelebilir. Olay mekanik. Öyle çok kompleks düşünme. Sonuçta orada bir hacim var. Hacimden fazla sperm üretilince tabii ki dışarı taşıyor. Bu kadar. Bu kadarlık bilgiyle idare et. Haftada 3 kez boşaltırsan başka hiçbir eylemde sperm gelmez, rahat ol. Görüşmek üzere.